Smarta'nın sihirli çantası. Benekli, bisikleti dışarıda bıraktık. Umarım yağmurda bir şey olmaz. Hadi gidip bisiklete bakalım. Yağmur yağdıktan sonra hangi ayakkabıları giymeliyiz? Yağmur botları.
Yağmur botları.
Teşekkür ederim. Oh, hayır, bisikletim birazcık çizilmiş. Boyası çıkmış ve paslanmış. Parkın içinden bisikletçiye gideceğim. Orada bisikleti boyayabilirler.
Merhaba Smarta.
Merhaba Rob. Ne yapıyorsun?
Biraz meyve suyu almaya çalışıyorum. Ama ne kadar paraya ihtiyacım var sayamıyorum.
Bekle bakalım. Kalki. Uh, sihirli çantam yanımda değil ki. Kalki'nin bana önceden öğrettiklerini hatırlamam gerekiyor. Rob, bak. Meyve suyu biraz pahalı.
Çok mu? Ne kadar çok?
Bu beş lira. Biz şimdi sayarız.
Bir, iki, üç, dört,
Dört, beş.
beş,
Gördün mü? Bu beş.
bir, iki. Ama bende bu kadar var.
Bu iki lira. Ve bu da üç lira. Şimdi ne kadar paran olduğunu toplamamız gerekiyor.
Bir, iki, üç, dört, beş. Yaşasın! Tam tamına beş. Teşekkür ederim Smarta. <laughs>
Bay bay Rob. Burada kimse var mı?
Merhaba.
Merhaba. Bisikletimi tamir etmeme yardım eder misin?
Tabii ki. Önce hangi renge boyamak istiyorsun seçelim. Sahip olduğumuz renklere bak.
Kurbağa ne renk olur hatırlıyor musun?
Yeşil.
Doğru. Hayır. Kurbağa renginde bir bisiklet istemiyorum.
Peki civciv ne renk olur?
Sarı.
Doğru. Bob, başka hangi renkler var? Gökkuşağı hangi renklerden oluşuyor biliyor musunuz?
Kırmızı. Turuncu. Sarı. Yeşil. Mavi. Lacivert. Mor.
Doğru. Bob, hadi benim bisikletimi gökkuşağının tüm renkleriyle boyayalım.
Smarta! Bisikletini boyadım. Hazır.
Teşekkür ederim Bob. Benekli, bisiklet sürmeye gidelim.